Merhabalar. Artık yavaş yavaş hasat zamanı geliyor. Evet, mandalinalar olgunlaşmaya başladı. Yarın yolculuğum var. Kolilerimizi yaptık. Az çok kivilerimizi topladık. Ondan sonracığıma şöyle. Evet, çok o kadar çok ki topla topla bitmesi mümkün değil zaten. Şöyle bir gezdirelim. Ondan sonracığıma böyle. Evet. Bu da portakallar. Henüz daha e, bunlar geç olgunlaşıyor. O da çok. Şöyle yapalım. Tabii biraz daha zamanı var. Ben dönmek üzere olduğum için işte sarılarını seçip topladık. Daha sonra gelen alacak. Gelen yoksa da kolu komşu sağ olsun. Yiyecek, helali hoş olsun. Şöyle nefis bir görünüm. Yani böyle baktığım zaman kamerayı çekerken mandalinaların bu kadar yoğun olduğunu göremiyorum. Ama baktığımda çok fazla gözüküyor. Yani şöyle üçü beşi bir arada. Hmm, hep aralarda aralarda. Hasat bu sene güzel. Şöyle yapayım. Evet. Burası güzel bahçem. Artık yaza kadar. Ama videoları gönderen olursa sizin için yayınlamayı düşünüyorum. Şöyle son bir çekim yapayım. Evet, bugünlük bu kadar. Artık ne zaman görüşeceğiz pek bilemiyoruz. Çok teşekkür ederiz hepiniz, hepinize. İyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.